Merhabalar. 3M Akademi Kariyer Yönetimi paketine hoş geldiniz. Bu pakette alacağınız eğitimlerle iş hayatınızda rakiplerinizden birkaç adım önde olacaksınız. CV, iş arama süreci, mülakat eğitimleriyle iş başvurularınızda tercih edilen isim olacaksınız. Kariyer yönetimi ve motivasyon eğitimi ile iş hayatınızda verimliliğiniz artacak. Etkili iletişim tekniğiyle iş ve sosyal hayatınızda daha saygın olacaksınız. Etkin beden dili eğitimi ile çevrenizdeki insanların zihinlerini okuyacak, diksiyon, hitabet eğitimi ile kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Bunların dışında paketimize dahil olan sunum teknikleri eğitimi ile fikirlerinizi daha net ve anlaşılır şekilde ifade edeceksiniz. Takım çalışması eğitimi ile iş hayatınızda ekip olmanın zaman ve enerji tasarrufu sağladığını göreceksiniz. Stres, zaman yönetimi eğitimi ile zamanı daha verimli kullanacaksınız. Problem çözme teknikleri eğitimi ile kariyer hayatınızda karşınıza çıkan sorunlarla savaşmayı ve onları yenmeyi öğreneceksiniz. Kurumsallaşmanın gereklerinden biri olan yazılı ve telefonda iletişim eğitimi ile çalıştığınız kurumu en yüksek mertebede temsil edeceksiniz. Eğitim sonrasında iş ve sosyal çevrenizdeki insanların size bakış açılarının değiştiğini siz de fark edeceksiniz. İş ve sosyal hayatta rakiplerinizi geride bırakmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.